Merhaba arkadaşlar. Bugün temel kavramlar konusunu işliyoruz. Ee, adı üstünde temel kavramlar, matematiğin en dibi. Ee, temel kavramları iyi oturtamazsak maalesef matematiğin diğer konularında da e, yeterli seviyede performans gösteremiyoruz. O yüzden e, bu konumuzu dikkatle dinleyin, notlarınızı güzel güzel alın. İlerleyen konularımızın tamamında bu konuları kullanacağız. Özellikle buradaki mantıkları fazlasıyla kullanıyoruz. İlk olarak sizlere rakam ve sayı nedir bunları tanımlamamız gerekiyor. Dilerseniz ilk etapta rakamla başlayalım. Ee, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzdan oluşan matematiksel sembollere biz rakam diyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yazalım bunları. Sadece bunlar rakam arkadaşlar. üç, dört, beş. Siz de not edin bunları defterinize. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Sadece bunlardan oluşuyor arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Ee, negatif rakam yoktur mesela. Böyle hatalarda çok bulunuyorsunuz. Ya da işte e, on bir falan bir rakam değil ya da atıyorum on iki bir rakam değil. Rakamlarımız sadece ve sadece bunlardan oluşuyor. Bunları unutmayın. En büyük rakamımız nedir diye bir soru sorarsak şöyle diyelim mesela. Bizim en büyük rakamımız kimdir? Gözüküyor aşikar bir şekilde dokuz. En küçük rakamımız kimdir diye soracak olursak sizlere e, sıfır diyeceksiniz. Peki eksi üç bir rakam mı diye bir soru sorsam sizlere kesinlikle rakam değil diyeceksiniz. Tamam arkadaşlar. Bir de sayıdan bahsedelim sizlere. E, iki veya daha fazla rakamın yan yana gelerek oluşturduğu matematiksel sembole biz sayı diyoruz sevgili arkadaşlar. Tabii e, her rakama biz bir sayıdır diyeceğiz. Örneğin üç bir rakamdır, aynı zamanda sayıdır da diyebiliyoruz. Ancak e, otuz beş mesela bir sayıdır ancak bir rakam değildir. Dolayısıyla buradan şu yoruma varabilirsiniz. Her rakam bir sayıdır ancak her sayı bir rakam değildir. Sayıya örnek vermek gerekirse örneğin eksi yedi, bu da bir sayı örneğidir. Ya da kök on beş, aynı şekilde bu da bizim için bir sayı örneğidir. Ya da atalım kafamızdan işte pi diyelim ya da fizikte çok kullanılan bir sembol E diyelim. Bunlar bizim için birer sayı örneğidir arkadaşlar. Ee, sayılar bizler için değerli çünkü pozitif sayı, negatif sayı nedir, işte tam sayı nedir, rasyonel sayı nedir, irrasyonel sayı nedir, bunlardan sizlere bahsedeceğiz. Çünkü e, hemen hemen her sınavda bu tarz e, işte en büyüğü nedir, en küçüğü nedir tarzında sorular soruyorlar. O yüzden hangi sayı nedir, ne değildir bunları iyi bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor.